SAHA EXPO 2021'e hoş geldiniz. Makine Kimya Endüstrisi olarak bu güzide organizasyonun bir parçası olmanın gururunu yaşıyoruz. 27 firmayla başlayıp da 665 firmaya ulaşmış olan dev bir aileden konuşuyoruz. Ve bu dev ailenin getirimleri, sonuçlarını bugün sizlerle de paylaşıyor olmanın mutluluğu var içimizde. Makine Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi olarak geldiğimiz noktada yapılmayanı yapmak üzere, yeni teknolojileri üretmek üzere yola çıktık. 12 ay gibi kısa bir süre önce Sayın Cumhurbaşkanımızın yapılmayanı yapın talimatıyla çıktığımız bu yolda Milli Deniz Topu projemizin dün itibariyle kalifikasyon atışlarına başlamış olma mutluluğunu sizlerle paylaşıyoruz. Tekli atışlardan sonra seri atışlarını da gerçekleştirdik. Her şey planlandığının önünde gidiyor. Allah nasip kısmet ederse çok kısa bir süre içerisinde de ürünümüzü gemimize monte ederek su üstündeki testleri de tamamlayıp hızlı bir şekilde deniz kuvvetlerimizin envanterine katmak öncelikli hedefimiz. Kolay olmadı. Bu 12 aylık süreç içerisinde 5 ayrı ekiple ekip başına 300 adam saatlik bir çalışmayı neticelendirdik. 16.800 parçacığı bir araya getirerek deniz topumuzu bugün envantere kazandırmak üzere çalışmamızı noktalamak üzereyiz. 16 kilometre etkin menzile sahip 5 ayrı atış fonksiyonuyla dakikada 80 atış yapabilme kabiliyetine sahip olan deniz topu projemiz inşallah başarıyla tamamlandıktan sonra 76 milimetre mühimmatımızı da yerlileştirme çalışmasını kısa bir süre içerisinde neticelendirerek envanterimize katmış olacağız. Daha sonraki hedeflerimize baktığımızda 127 milimetre deniz topunu silah sistemini başlattırdık. Projeli olarak, genel proje olarak bir sene gibi bir sene, kısa sürede onu da envantere katmak hedeflerimizin arasında yer almakta. Burada altını çizmek istediğim çok önemli bir konu var. Sahadayız. Sahada birçok firmamız var. Bu firmalar bizim çözüm ortaklarımız. Bu projede de başta Yelek Makine olmak üzere Ermaksan ve Anzatsan firmalarımızla çalıştık. Ama çok büyük bir teşekkürü de Deniz Kuvvetleri Komutanlığımız, Tersaneler Genel Müdürlüğümüz hak etmekte. Onların emeği bizim kadar bu projenin bu hayata geçmesinde var. Bütün çalışma ekibimize, bütün çalışma arkadaşlarımıza, komutanlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir gururu bize yaşattıkları için. Ve diyoruz ki zafer inananlarındır. Biz makine kimya endüstrisi olarak teknoloji ve tecrübenin buluşma noktasıyız. Ve bu yetkinliklerimizle inşallah savunma sanayimizin daha büyük başarılara imza atması için büyük görevleri almaya da almak da bizim hedeflerimiz arasında. Malumunuz bu topu dünyada 8 ülke üretebilmekte. 8 ülkeden 5'i aynı lisansla üretmekte. Biz baktığınızda kendine özgü bir tasarımı olan 4. ülkeyiz. 4. ülkeyiz ama dijital atış kontrol sistemine sahip olan ürünle kuvvetimizin ihtiyaçlarını karşılayacağız. O anlamda kuvvetlerimizin, deniz kuvvetimizin, askerimizin neye ihtiyacı varsa, neyi nasıl kullanmak istiyorsa taleplerini karşılayabilecek bir altyapıya sahibiz. Sayın Bakanımız Hulusi Akar Beyefendi'nin de altını çizdiği gibi kendi ihtiyaçlarımızı karşılamak tabii ki çok önemli ama dost ve müttefik ülkelerin de bu konuda ihtiyaçları var. Şu anda 5 ayrı ülkeyle de görüşmelerimiz devam etmekte. İnşallah en kısa zamanda dost ve müttefik ülkelerin ihtiyacı olan ürünleri de teslimatı için çalışmalarımızı, seri üretim çalışmalarımızı başlatmış olacağız.